Kendim semai örneği yapmıştım. İsterseniz ondan başlayalım. Burada üstadlar gelmişler. Eyüp Cüce hoş geldiniz. Alptekin Hocam vardı. Hoş geldiniz değerli konuklar. Hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum. Biz ayrıca şimdi Koşyat Derneği üyesiyiz. Bir de Kocaeli Kadın Şair ve Yazarlar Platformu'nu kurduk 8 Mart'ta. Burada platform üyesi arkadaşlarımız da var. Yasemin Acet, onun da söyleşisi saat 17-18 arası. Müzeyyen Ocaklı var, Revasiye Cevherli, Ümran Yavaş Tepecik, Betül Arda, Nida Melek Köse. Semai okuyalım. Gece vakti doğuşuyla ay perdeyi beri çeker. Duruşunun esrarıyla hem göğü hem yeri çeker. Ziyayı zeminde koymaz, zindanı yukarı çeker. Rüzgarı yere indirir, deryadan buharı çeker. Bir gecelik saadeti uyanınca sona erer. Güneş meydana çıkınca ay yüzünü geri çeker.